Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine tığ işi çok kolay bir yelek örneği paylaşacağım. Tam mevsimlik bir model. Çok hoş duruyor, çok güzel duruyor arkadaşlar. Hem de çok basit, herkesin örebileceği bir model. Evet, modelimize başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ve bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Yorum ve beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, modelimizi koyalım ve beyaz şöyle bir ipim var. Bununla başlayacağım, daha güzel görünsün diye kamerada. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ipimi aşağıya atıyorum ve başlıyorum. Zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle sabitliyorum. Zincirimi saymayacağım. Nasıl olsa model yapıyoruz gene. Bunu ince iple yaparsanız daha da güzel olur. Alize'nin iplerinden. Ben elimdeki iplerle model çıkartıyorum arkadaşlar. İnşallah yeni ipler de alacağım. Şöyle ölçeyim, aynı olsun. Evet. Şimdi ipimi tığıma alıyorum. Şöyle 4 tane zincir bırakıyorum. 5.ye şu şekilde batıyorum. Bir tane kare oluşturuyorum ilk başta. Ondan sonra arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekiyorum. Bir tane daha ip alıyorum. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir bırakıp 6.ya ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 1, 2 zincir bırakıp 3. zincirime gene ikili trabzan yapıyorum. Uf, biraz fazla oldu. Bir zincir atlayalım en iyisi. Bir zincir atlıyorum. Şöyle arada ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, bir zincir atlayıp diğerine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp diğerine ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çektim. İpimi tığıma aldım. Arada 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir bırakıp 6.ya ikili trabzan yapıyorum gene. 2 zincir çekiyorum. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2, bir tane bırakıp ikinciye ikili trabzan. Bayağı kalınmış beyaz ipim. Aslında ince olur diye düşünüyordum. Daha güzel durur diye ama kalınmış. Neyse, yapacak bir şey yok. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bırakıyorum. 6.ya trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir, bir bırakıp ikinciye hemen yapıyorum. Gerçekten güzel bir model.
Yeleğini gördüğüm zaman çok hoşuma gitti. Evet. Burada şu kadar zincirim kaldı. Şöyle 2 3 zincir çekip şöyle batayım şuraya. Evet. 1 2 3 4 5 6 zincir çekip dönüyorum. Şuraya bir tane batıyorum tam ortasına. İkili trabzan. Sonra 1 2 3 zincir çekiyorum ve tam ortaya şuraya sık iğne olarak kapatıyorum. 1 2 3, bakın 3 tane trabzanım var. Yani 3 boşluğum var. Ortasına battım. Sonra bir tane tığımı aldım. 3 zincir çektikten sonra şu boşluğa hemen şöyle büyüterek ikili trabzan yapıyorum. Burayı bol yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Gene aynı şöyle büyüterek ikili trabzan yapıyorum. 3 4 ve 5 tane. 5 tane bu şekilde aralarda bir zincir çekerek trabzan yaptım. Şöyle netleştireyim. Şimdi gene 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane boşluğum var. Ortadakine sık iğne olarak kapatıyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Gene aynı bu boşluğa 5 tane trabzan yapacağım. Şöyle uzatarak alt tarafını, tüylü iple olsa daha da güzel duruyor. Ama elimdeki bu ipler vardı, paylaşmak istedim. 2, arada bir zincir çekiyorum. Şöyle 3, arada bir zincir çekiyorum. Şöyle 4, arada bir zincir ve 5. Gene 1, 2, 3 zincir çektim. Ortaya battım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve boşluğumuza gene geldik. Şöyle 1, bayağı uzatıyorum bakın. 2, şöyle 3, şöyle 4 ve 5. Evet, kenarımıza geldik. Bir zincir çekiyorum. Şöyle trabzanımın tepesine batıyorum. Burada kare olarak devam etsin diye ve diğer zincirimin tepesine de şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çekiyorum. Çevirdim arkadaşlar. Burası bu şekilde büyüsün diye şu şekilde gene boşluğumu yapıyorum. Ve 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın 5 tane trabzan yapmıştık. Hepsini şu boşluğuna. Boşluktan hemen normal trabzan yapıp 2 zincir çekiyorum. Bir daha 2 zincir çekiyorum. İkili trabzanımı bir daha 3 kutu yapacağız burada da. Evet, hepsinin orta bölümüne batıyoruz ve şöyle 3 kutu oluyor. Şimdi burada 5 zincir çekeceğiz gene. Bu kadar basit. 5 zincir çekiyorum. Şu şekilde boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Bir zincir çektim. Pardon, 2 zincir çekiyorum burada. Boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. 1 2. Burada uzatmıyorum. Normal trabzanımı hemen yapıyorum. 1 2. 3 tane kutu olmuş oluyor. Bu şekilde. 1 2 3 4 ve 5 zincir çekiyorum. Hemen gene aynı buraya boşluğa bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan, 1 2 zincir, bir trabzan, 1 2, bir trabzan. Evet arkadaşlar, bakın hemen modelimiz zaten çıktı. Şimdi gene aynı burada gene 5 zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5. Hem çabuk ilerleyecek. Buraya batıyorum. 1 2, yanları düz çıksın diye yanlarda birer kutu bıraktım arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 4 5 ve 6 zincir çekiyorum. Çevirdim. Gene aynı şekil buraya batıyorum. Kutumuzu yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Burada gene aynı şu dolgularımızı yapacağız. Beşli dolgularımızı. İpimizi aldık. Şöyle biraz uzatıyoruz. Şöyle ikili trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Uzatıyoruz. Şöyle ikili trabzan. 3 4 ve 5. Bu şekilde. Şimdi burada 1 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Orta kutuya batıyoruz sık iğne olarak. 1 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Karşıya 5 tane gene bol trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir zincir uzatarak şöyle bol bir trabzan. 3, bir zincir arada, 4, bir zincir arada, 5. Bir zincir, pardon, 3 zincire gelmişiz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Bu aradaki boş kutumuza sık iğne olarak kapatıyoruz. 1 2 ve 3 zincir çekiyoruz. İpimizi alıyoruz. Buraya 5 trabzan. Şöyle 1 bir zincir çekiyoruz. Şöyle uzatıp ikinci trabzanımızı bir zincir, üçüncü trabzanımızı yapıyoruz ve arada bir zincir çekiyoruz. Bakın hop, çok basit. Dördüncü trabzanımızı yaptık. Şöyle beşinci trabzanımızı yaptık. Gene 1 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Ortadaki kutuya sık iğne olarak kapatıyoruz. 1 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Buraya atlayacağız. Şöyle bir trabzan, bir zincir arada ve şu zincirimizin tepesine batıyoruz.
Kenarlar böyle kutu olarak yukarı doğru çıksın düz olarak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çekiyoruz. Çeviriyorum. Evet, ikinci sıramızı bile yaptık arkadaşlar. Gene aynı şekilde buraya batıyorum. Kenar kutumuzu yaptık. Şimdi burada 5 zincir çekeceğiz gene. 1, 2, 3, 4, 5. İpimizi tığımızı aldık. Beşli trabzan yapmıştık buraya. Hepsinin şu ortasına şu şekilde ikili trabzan, 2 zincir, şu şekilde ikili trabzan, 2 zincir, ikili trabzan. 3 tane kutu elde etmiş olduk. Gene 5 zincir. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet. Bu yeleği hemencik yapıp giyebilirsiniz. Dediğim gibi ipten ipe model değişiyor. Modelin şekli, şemali değişiyor. Daha kaliteli iplerden daha da güzel duruyor. Ben elimde olan iplerle yapıyorum şu anda. Evet. Şu şekilde 3 kutuyu da yapmış olduk. Geldik kenara. Kenarda da şurada bir zincir çekiyorum. Gene aynı trabzanıma batıyorum. Arada bir zincir çekiyorum ve bu zincirimin şöyle tam köşesine batıp kutuyu da yapmış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çekiyorum. Dönüyorum arkadaşlar. Gene şu trabzanıma batıyorum ve burada 3 kutumuz var. Bir dakika, burayı fazla yapmışız galiba. 2, 4, 5, evet. Bir tanesini fazla yapmışım. Burayı hemen düzeltelim arkadaşlar. Şu 3 kutumuz, bunu buraya batacaktık 3 kutudan sonra. Ben bir tane fazla yapmışım. Evet, bir zincir çekip gene aynı şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 çeviriyoruz. Hemen ilk trabzanımıza batıyoruz. Bakın şimdi 3 kutu kaldı modelimizde. Şurayı dengeli götürmemiz gerekiyor ki yeleğin ön kısmı tam kare gitsin arkadaşlar. Arada benim gibi karıştırabilirsiniz. Gerçi hemen dönüp düzeltirsiniz. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Bu 3 tane kutumun orta kutuya sık iğne olarak kapatıyorum. 3 zincir çekip gene bu 5 zincirli yere 5 tane trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 kutuya ortasına sık iğne olarak kapatıyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıp buradaki 5 zincirime trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çek. Böyle bol bir şekilde yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Orta kutuya batıyorum sık iğne olarak. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Gene trabzanımı yapıyorum. Evet, bu kadar basit bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de benim gibi beğenirsiniz. Bitmiş yeleğini gördüm. Gerçekten harika. Hemen çıkarttım sizler için. Yani şu an elimde düzgün ipim olsa hemen ben de başlayacağım yeleğini. O kadar hoşuma gitti. Evet. İşte modelimiz bu. Çok hoş ve güzel duruyor. Tam mevsimlik, yazlık bir yelek modeli arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakın beyaz ipime de güzel gitti. Gri de daha hoş durdu. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar. İnşallah beğendiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.